Evet değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. <clears throat> Ben Murat Bozdogan. Ee, İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. <clears throat> Öksürük çok kötü arkadaşlar. Geçmedi, geçmedi, geçmedi. Nasıl kurtulacağım bu öksürükten bilmiyorum. Konumuz yalnız öksürük değil, konumuz Sıla Yolu. Bugün iki Temmuz arkadaşlar. Yoğun yoğun yollara çıkıyorsunuz biliyorum. Ee, bu hafta sonu yola çıkacak e, yoğun yoğun insanlarımız var. Gelecek haftaya, öbür haftaya. Yani Temmuz'un sonuna kadar şimdi devamlı gidiş olacak. Yoğun yoğun gidiş olacak. Yalnız e, geri gelenler de bu hafta biraz gelecek haftadan sonra yoğun yoğun geri dönmeye başlayacaklar. Onun için hem giderken hem dönerken bazı şeylere dikkat edin arkadaşlar. Ee, hangi günde çıkacağız? Hangi saatte yola çıkalım? Hangi güzergahtan gidelim? Bunların hepsini yani hesaplayın. Şimdi e, Avrupa'dan daha gitmemiş arkadaşlara tekrar sesleniyorum. Lütfen belgelerinizi tekrar kontrol edin. Biliyorum insan başına geliyor. Geçen sene bir arkadaşımız Bulgaristan'da üç gün üç gece ehliyetini bekledi. Ehliyetini evde unutmuş oluyor. Benim başıma gelmez demeyin. Herkesin başına geliyor böyle şeyler. Onun için arabaya oturduğunuz zaman hareket etmeden evvel tekrar belgelerinizi bir kontrol edin. Tarihlerini kontrol edin. Araba sigorta kağıdının tarihini kontrol edin. Ee, araba e, ruhsatının ismine bakın. Araba sizin üzerinize mi yoksa belki eşinizin üzerine mi? Eşiniz yanınızda olması lazım. Yoksa Türkiye'ye giriş yapamazsınız. Bu konuya da gelince arkadaşlar, araba eşinizin üzerineyse, siz de bu arabayı Türkiye'de kullanmak istiyorsanız, eşiniz devamlı yanınızda olmayacaksa size bir vekaletname versin. Türkiye'de başınız belaya girmesin. Yani e, başınız belaya girebilir. Vekaletname olmadı mı o arabayı sizin kullanma hakkınız yok. Belki polis memuru veya jandarma bir göz yumabilir ama yani mecbur değil. Böyle şeylere dikkat edelim. Evet, <coughs> tekrar konuya geri geliyorum. Ne yapacağız? Hangi saatte çıkalım? Bugün cumartesi arkadaşlar. Dün cumadan beri şimdi bu hafta sonu çıkacak olanlar yoğun yoğun yola çıkıyorlar. Yoğun yoğun yola çıkıyorlar ve sınırlarda buluşacaksınız, gişelerde buluşacaksınız. En geç oralarda buluşacaksınız. Bir araya geleceksiniz. Onun için ne yapalım? Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Yarın akşama bekleyin. Pazar günü hudutlarda, sınırlarda, gişelerde saatlerce bekleyeceğinize evinizde bekleyin. Çarşamba, çarşamba diyorum. Pazar günü akşam yola çıkın. Gişelerde, sınırlarda daha az bekleyerek yola çıkın. Ee, bir, belki bir, bir gün geç gelmiş olursunuz hedefe ama daha kolay bir yolculuk yapmış olursunuz. Ve biliyorsunuz ki yüzde seksen veyahut da yüzde yetmiş Macaristan, <coughs> Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan üzeri gidecek. Bu güzergah en çok sevilen bir güzergah biliyoruz. Ama bunun yanında da öbür güzergahlar var. <coughs> Mesela geze geze Romanya üzerinden gidersin hiç Sırbistan'a girmeden. Romanya e, üzeri Bulgaristan'dan Türkiye'ye giriş yapabilirsin. Sırf Kapıkule e, sınırı yok Türkiye'ye giriş. Türkiye'ye giriş beş tane sınır var. Öbür alternatif kapılara da tabii ki kaçabilirsiniz. Veyahut da Avusturya üzerinden Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Makedonya, Yunanistan bu güzergahtan gideceksiniz. Birazcık yol uzuyor ama e, ben şahsen oradan geldim. E, gerçekten çok güzel bir güzergahtı ve yani hiç beklemedim gibi bir şey. Bir, bir sınırda beklemiştik. E, hangisiydi o ya? Orada da çok işte bu Ukrayna Savaşı yüzünden e, çok insan vardı. Otobüsler doluydu. Onun için bizi orada biraz bekletmişlerdi. Ama yoksa o güzergah gerçekten e, süper bir güzergah. <coughs> Arkadaşlar dikkat edeceğiniz şeyler yolda. Bakın gene yine oldu. Adamın arabası mazotlu, e, izin heyecanı var. Efendime söyleyeyim e, yorgunluk var, telaş var. E, mazot yerine benzin alıyor. Benzin yerine mazot alıyor. Böyle şeyler oluyor maalesef. Maalesef oluyor. Bunlara dikkat edin. <coughs> Kurtulamadım bu öksürükten. Dinleneceğiniz zaman, bakın arkadaşlar dinleneceğiniz zaman e, benzin istasyonlarında durmak, oralarda dinlenmek istiyorsanız aydınlık yerlerde, insanın bol olduğu yerlerde arabanızı park edip dinlenin. Elinizden geliyorsa, yanınızda insan varsa hatta birisi nöbet tutsun. Birisi nöbet tutsun. Her sene olan olaylar oluyor. Bu sene de oldu biliyorsunuz ve olacak. Eminim, eminim e, bu Yahudi, Yahudi değil, e, ne deniyor onlara? İnsanları soyan insanlar, parasını çalan insanlar. Bunlar yollarda arkadaşlar bekliyorlar sizi. Dikkat edin. Önlem, önlemli olun. Yani e, önleminizi alın. Dikkat edin. Birisi ne, nöbet tutsun. E, vurup kafayı hepiniz uyumayın. Yani sakin yere, karanlık yere, ya burası çok iyi, burada iyi uyuruz diye daha en sona gidip orada uyumayın. İşte oralarda adamın camını kırıp soyuyorlar. Ama sen kamera altında, insanın bol olduğun yerde uyursan daha az bir şey olur. Ve elin, elinizden geliyorsa dediğim gibi birisi nöbet tutsun, uyumasın, arabaların etrafında dolaşsın. Elinizden gelirse iki araba, üç araba gidin. Ben şahsen sevmiyorum iki üç arabaya gitmeyi ama çok insanlarımız iki araba, üç araba gidiyor. Birbirine yardımcı oluyorlar. <coughs> Yollarda herhangi bir tekerlek Patlası, tek tekerlek patlaması bilmem ne bir şey olduğu zaman tabii ki ikinci araba var, üçüncü araba var. E gidip de yani bir yerden bir tekerlek alıp geri gelebilme imkanınız da var. Onun için diyorum ya, elinizden geliyorsa iki araba, üç araba gidin. Bilhassa gençler. Arkadaşlar navigasyonu tabii ki Hamburg'dan yazarsın İstanbul'da, İstanbul'a kadar götürür seni. Ama e, şunu unutmayın yani e, Macaristan'dan sonra fark edeceksiniz ki sizin de navigasyonunuz Almanya'daki gibi çalışmayacak. Yani bu belli bir şey. Benim altımda da en son model araba var. Yalnız Türkiye'ye yaklaştıkça navigasyon da şaşırmaya başlıyor. Yolları tam tanımıyor. Bunu yani her gün bir update yapmak lazım. Çünkü her gün yeni inşaatlar oluyor, yollar değişiyor. Onun için olmadık yerde sağa sap diyebilir sana. Navigasyona pek güvenmeyin. Bakın, navigasyona bakarak gidin de tabelalara bakın, bir kağıda yazın. Ben neresini takip edeceğim? Mesela Hamburg'dan çıktım, nereye doğru gideceğim? Salzburg, Salzburg'dan Viyana'ya doğru, Viyana'dan Budapeşte'e doğru, Budapeşte'den şuraya doğru. Artık hangi güzergahı seçecekseniz, Sırbistan'dan mı gideceksiniz, nereden gideceksiniz? Ona göre bu büyük şehirlerin isimlerini bari yazın bir kağıda, yanınızda not olarak köşede bir yerde dursun. Herhangi bir şey navigasyona olduğu zaman bu tabelalara baka baka e, Türkiye'ye kadar gidebilirsiniz arkadaş. Eskiden navigasyon mu vardı? Yoktu. Babam bir kağıda bile yazmıyordu. Hepsi kafasındaydı adamın. Adam baka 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 filanca şeyi takip edeceğiz, filanca şeyi takip edeceğiz. Köyü buluyorduk yani sıkıntısız. Eskiden öyleydi. Ve gençler, arkadaşlar gençler, yeni gidenler, hiç gitmeyenler, ya ben giderim, ben bana bir şey olmaz, ben uyumam, uykum yok demeyin. Yorulduğunuz zaman, yorulduğunuz zaman lütfen dinlenin, yatın. Bakın bir saat uyusanız bile faydası var. Yani az kaldı, hadi az kaldı, hadi az kaldı derken onun için kaza oluyor arkadaşlar. Çok kulağıma geldi, gene oldu, geçen sene de oldu. Adam Edirne'ye kadar geldi. Ee, arkadaşı demiş hatta gel burada biraz kestirelim demiş. Yok ben gideceğim, gideceğim, gideceğim. Arkadaş diyor ben gidemeyeceğim, gel biraz uyuyalım. Yok ben gideceğim diyor. Arkadaşlar bir saat sonra telefon geliyor. Ee, gel ben kaza yaptım. Bakın gel ben kaza yaptım. Ta evin önüne kadar gidiyor. Eve bir saat kala, bir saat yol kala orada arkadaşlar e, kaza yapıyor. Böyle şeylere dikkat edin. Bakın benim de başıma geldi. Ben Türkiye'den buraya gelirken evime yetmiş iki kilometre kaldı. Hiç uyumadan oraya kadar geldim. Ondan sonra benim piller iyice bitti. yetmiş iki kilometre kaldı ya. Otobandayım. Yani bir kırk dakikalık yol eve. Durdum arkadaşlar. Benzin istasyonunda İsviçre'de durdum. iki saat uyumuşum. iki saat sonra uyandım.
Mis gibi de eve geldim. Ne bir kaza oldu, ne bir şey oldu. Sanki bana eve gelince, iki saat evvel eve gelince birisi madalya mı takacaktı? Yo. Size birisi madalya mı takacak e, şu filanca e, saat e, içinde Türkiye'ye gittiğiniz zaman? Yo. Hiç kimse bir şey yapmayacak. Hoş geldin diyecek. Başka bir şey yok. Bu hoş geldini iki saat sonra da söyleyebilir. Yani onun için uykunuz geldiği zaman uyuyun arkadaşlar. Yani inat edip gitmeyin. Ben giderim. Olur. Ben kendimi tanıyorum filan. Dikkat edin arkadaşlar. Uyuyun. Uyuyun. Ve paraya gelince arkadaşlar, paraya gelince, belgelerinize gelince hepsini bir çantanın içine koyup bacaklarının üstünüze koyup böyle arabanın içinde uyumayın. Ee, videolarımı seyredin. Hanımın bacaklarının üstünden çantayı e, çalıp gittiler. Camı kırıp da hem de yani. Bunlara dikkat edin. Elinizden geliyorsa bölün. Kimliği bir tarafa koyun. E, pasaportu bir tarafa koyun. Ya sıkıştır, çantayı sıkıştır, koltuğun altına bir yere sıkıştır. Ben bazen öyle bir sıkıştırıyorum ki kendim zor çıkarıyorum onu oradan. Hırsız nasıl çıkaracak? Ha, hırsız aklıma geldi şimdi. Biraz evvel ismini arıyorduk ya. Hırsızlarla fazla şey işim olmadığı için ismi de aklıma gelmedi. Sesim açıldı galiba ya. Ben biraz daha çok konuşmam lazım herhalde. Bugün Mehmet Asır arkadaşlar Türkiye'den dönüş yapacak. Ondan da haber bekliyoruz. Yorum okuyacağız. Biraz da heyecanlıyım tabii ki. İnşallah sesim de bana yardımcı olur. Mehmet kardeşimize de Mehmet Asır'e de yardımcı oluruz, destek oluruz. Güzel yayın yaparak geliriz Türkiye'den. Sizler de tabii ki davetlisiniz. Hep, hepinizi bekliyoruz yayında. Canlı canlı Mehmet Asır kardeşimizi İsta, Çanakkale'den Almanya'ya evine inşallah ulaştıracağız bugün yarın. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz <coughs> sorunuz varsa altına yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar <coughs> tabii ki yardımcı olurum. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.